Elementlere ait aşağıda verilen sembol ad eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Berzelius'un ortaya atmış olduğu ilk harfleri büyük olarak yazdığımız element sembol gösterimi, eğer iki tane aynı gösterim varsa ikinci harfinin küçük olarak yazılması ifadesiyle belirtiyoruz. Dolayısıyla bir hidrojen de arkadaşlar büyük H harfiyle gösteriyoruz. İkinci elementimiz bizim helyum, yine büyük H harfiyle gösterirsek yanlış olacak. Dolayısıyla yanına küçük bir E koyacağız. Bu ifade bizim için doğru. Devamında azot dediği aslında nitrojen elementi olduğu için N harfiyle gösterilecek, doğru. Devamında bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. K ile gösterdiği bizim potasyumdur. Latince'de kalyum olarak geçer. Dolayısıyla kalyumun ilk harfi K olduğu için bu ifade yanlış olması gerekecek. Bakacak olursak kalsiyum dediği bu ifadede şöyle yazılacak. Calcium diye göstereceğiz arkadaşlar. Yani ilk iki harfi C olarak gösterilmesi gerekiyor. Argentat yani gümüş olarak göstereceğiz. Dolayısıyla A G doğru. Magnezyum olarak gösterilen ifadede M G olması gerekiyor. Yani cevabımız potasyum olması gerekirken kalsiyum yazılmış. C seçeneği gelecek. Elementler için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Belirli koşullarda sabit erime ve kaynama noktaları vardır demiş. Burada belirli koşullar oda koşulları bir atmosfer basınç altında demir elementinden bahsedelim. bin beş yüz otuz sekiz santigrat derecede eridiği bilinmektedir. Devam edecek olursak fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamaz demiş. Zaten en basit halidir. Bundan daha basiti olamaz. Atomal düzeyde arkadaşlar parçalanma olur. Element kendi özelliğini kaybeder diyeceğiz. Atomik yapıda ya da moleküler yapıda bulunabilir demiş. Buna da bakacak olursak demir elementini şöyle yazarsak atomik yapıda, moleküler yapıda olması için kovalent bağlı olması gerekiyor. Dolayısıyla ametal ametal elementleri olacak. Peki bunlar kim dersek? Copasan, şöyle yazalım. Flor klorun burnunu ısırdı diye göstereceğiz. Bu elementlerin oluşumuyla gösterimleri moleküler yapıda olacak. Örneğin arkadaşlar hidrojeni gösterecek olursak H iki. Burada bir moleküler yapıda bir element gösterimi olacak. Veya işte klor iki, iyot iki olarak da gösterebiliriz diyeceğiz. Ya da oksijen iki olabilir. Devam edelim. iki veya daha fazla türde atomdan oluşur demiş. iki veya daha fazla türde demeseydi atomdan oluşur ifadesi doğruydu. Mesela burada arkadaşlar iki türde olabilir. Devamlı işte fosforda veya kükürtte bunun dörtlüsü sekizlisi bulunabiliyor. Yani fazla olması bunun elementliğini kaybettirmiyor. Ancak fazla türde derse yanına başka bir tür alması gerektiği anlamına geliyor. Nasıl? H iki O diyebiliriz. Bir hidrojen türüyle oksijen türü, bu artık bileşik olacak. Bu ifade benim için yanlış olacak. Saf maddeler demiş. Elementler tek tür taneciklerden oluşur. Şöyle yazalım.
Tek tür tanecik ifadesi bunların saf madde olduğunun kanıtıdır. Aynı şekilde bileşikler de tek tür tanecik içerdiği için bileşikler de saf madde diyeceğiz. Cevabımız Denizli gelecek. Aşağıdaki tabloda sodyum, alüminyum ve magnezyum elementlerinin oda koşullarında bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakacak olursak tabloda sodyum, magnezyum, alüminyumun erime noktasını doksan sekiz, altı yüz elli, altı yüz altmış, su ile tepkimesinde çok hızlı, çok yavaş ve vermez olarak göstermiş. Birinci öncül diyor ki her element farklı bir sembolle gösterilir. Bakacak olursak sodyumu Na, magnezyum Mg, alüminyumu Al olarak göstermiş, doğru. Devam edelim. Farklı elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bakacak olursak su ile tepkime vermesi çok hızlı, çok yavaş ve vermez olarak göstermiş. Farklı farklı elementler gösterdiği özellikler de farklı, pardon. Burası doğru olacak diyeceğiz. Devam edelim. Şurası yani yanlış oldu. Elementlerin belirli koşullarda sabit erime noktaları vardır. Bakacak olursak arkadaşlar erime noktası olarak doksan sekiz, altı yüz elli, altı yüz altmış olarak verilmiş. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru, cevabımız Edirne gelecektir. Bakır elementi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Elementin sembolü olarak Ba ile göstermiş. Arkadaşlar Berzelius'un gösterdiği teoriye göre ilk harfini veya benzer varsa ikinci harfini küçük olarak yazmayla gösterdiği için bakır elementinin sembolü B A olmayacak. Çünkü Latincesi kuprumdur bunun. Baktığımızda ilk harfi ve ikinci harfini kullanacağız. Çünkü ilk harfi arkadaşlar kullanırsak C karbondur. Dolayısıyla bu ifade olmaz. İkinci harfini de almamız gerekiyor. Berzelius öyle açıkladı çünkü. Dolayısıyla C U olması lazım. Bu ifade yanlış. Tek atomlu monoatomik yapıdadır demiş. Yani bakacak olursak altında iki bulunmuyor. Çünkü metaller metallere bağlanamaz. Dolayısıyla tek başına gezecek. Biz buna tek atomlu diyeceğiz. Saf maddelerdir. Bakacak olursak içerisinde sadece bakır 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 iyonları var. Dolayısıyla saf madde olacak. Çünkü diyoruz ki arkadaşlar tek tür tanecik içerir ifadesini barındırıyorsa o bir saf maddedir diyeceğiz. Dolayısıyla bu öncül de doğru oldu. iki üç Denizli geldi. Yukarıdaki tabloya göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bakacak olursak elementleri sıralamış. Neon, azot, kükürt, kırmızı fosfor. Karşısına da doğada bulunma şekillerini tek tek yazmış. bir. Doğada monoatomik, diatomik ya da poliatomik yapıda bulunabilir demiş. Monoatomik dediği, monoatomik dediği arkadaşlar tek atomlu olarak gösteriyor. Bakacak olursak burada neon soygazdan bahsediyor. Soygazlar kararlı yapıdadır. Kimseyle tepkimeye girmek istemezler. Doğada da monoatomik olarak bulunurlar. Bu ifadesi doğru. Diatomiye örnek vermiş burada. Azotu göstermiş. Bunlar arkadaşlar kovalent bağlı olduğu için moleküler yapıda gezecek diyeceğiz. Bu ifade de doğru. Devamında poliatomik olarak da kükürdü sekiz, fosforu da dört olarak vermiş. Üçünü birden sağladığı için birinci öncülümüz doğru geldi. Sembollerle ya da formüllerle gösterilir dediği zaman öğrencinin yanlış yaptığı bir yer geliyor. Arkadaşlar sembol dedi, evet birinci seçeneğimiz sembol ama altlardaki gösterimler bizim için formül gösterimi diyeceğiz.
Dolayısıyla arkadaşlar bu bizim için yanlış olmayacak. Öğrenciler bileşikler formülüyle gösterilmiyor mu hocam diyorlar. Arkadaşlar S sekiz bunun formülü, P dört de bunun formülü olacak. Dolayısıyla formülle gösterim de doğru olacak diyeceğiz. Atomik yapıda, moleküler yapıda olabilirler. Baktığımız zaman atomik yapıda, diğerleri de birbirlerine bağlı gezdiği için moleküler yapıda diyeceğiz. Dolayısıyla bir iki üç doğru, cevabımız Edirne gelecek. Potasyum elementinin sembolü aşağıdakilerden hangisidir? Berzelius'e göre Latince yazılımlarının ilk harfi eğer benzeri varsa ilk iki harfini kullanmamızı gerektiğini söylüyor. Bakacak olursak potasyum bizim için Latince yazılımı değil. Yani hangisidir dersek kalyum olarak göstereceğiz. İlk harfini alacağız. Benzeri varsa ikinci harfi diyeceğiz. Dolayısıyla ilk harfini aldığımızda K sembolü potasyuma ait olacak. Yani cevabımız Ceyhan. Ama diğerlerine bakalım arkadaşlar. Öğrencinin genelde karıştırdığı potasyum neden P değil diye gösterirse şöyle diyeceğiz. Biz buna fosfor diyeceğiz. Yazılımı Latince'de şöyle yazalım. Fosforus olarak göstereceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade değil. Devam edelim. İkinci neden olmadı hocam diyecek olursak arkadaşlar bu da polonyumun gösterimidir. Dolayısıyla bu ifade de gitti. Devamında bu ifademiz kalsiyum, son olarak da kriptondan bahsettiği için cevabımız tekrardan Ceyhan gelecek. Yukarıda bazı element sembolleri verilmiş ve bunların Türkçe isimlerini oluşturan harflerden birer tanesi seçilmiştir. Buna göre seçilmiş harflerin yukarıdaki veriliş sırasına göre bir araya gelmesiyle oluşan elementin sembolü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen yukarıdaki elementimizi yazalım. İlk sembolü olan element karbon. Şöyle belirtecek olursak karbonun hangi harfini kullanmamızı istemiş? Altıncı harf. Hemen alalım. Altıncı harfi ne? Aşağıya yazalım. Devam edelim. Demir elementinden bahsediyor. Yazacak olursak demir elementinde ikinci harfini almamızı istedi. E'yi aldık. Üçüncü elementimize bakacak olursak çinko. Çinkonun ise arkadaşlar beşinci harfini almamızı istedi. Bu da O. Aslında elementimiz çıktı ama yine de devam edelim. Magnezyumdan bahsediyoruz. Magnezyumu şöyle yazalım. Hangi harfini aldı? Dördüncü harfini alacağız. Dolayısıyla bir, iki, üç, dördüncü harfi gene N'ye denk geldi. Elementimiz hangisidir dedi. Neon olacak. Cevabımız Adana gelecek. Bazı elementlerin eski çağlarda ve günümüzdeki sembolleri aşağıda verilmiştir. Buna göre eski çağlarda yuvarlağın altına artı işareti koymuş, sembolüyle tanınan elementin ismi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar S N, F, P B, C U ve A U'dan bahsediyor. Elementi incelediğimizde şuradaki elemente karşılık geliyor. Dolayısıyla bu ifade C U ile gösterilen bakırdır. Yalnız yazım olarak bakacak olursak hocam bakır diyorsunuz, C U ile gösteriyor. Neden? Berzelius'a göre arkadaşlar Latince yazılışlarının ilk harfi ya da ilk iki harfi kullanılıyor. Dolayısıyla kuprum olduğu için ilk iki harfini kullanmışlar. Çünkü ilk harfi karbonu gösteren C olduğu için ilk iki harfi C U ile gösterilecek. Bu da onun bakır elementi olduğunu kanıtlayacak diyoruz. Cevabımız Bursa çıkacak.
Yukarıda elementlerle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye sormuş. bir. Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelere element adı verilir. Bakacak olursak arkadaşlar demir elementi demir atomlarından oluşur veya helyum elementi helyum atomlarından oluşur. Karıştırılan bilgi ise arkadaşlar şöyle bir şey yazabiliriz. Bir bileşik örneği verelim. H iki O'dan oluşuyor. Hidrojen atomu ve oksijen atomlarından meydana gelmiş ama dikkat ederseniz bu bir bileşik anlamına gelecek. Bize element dediği için bu ifade doğru. Elementler monoatomik ve moleküler element olarak ikiye ayrılır demiş. Örnek verecek olursak mono demek tek atomlu, yukarıda verdiklerimiz tek atomlu. Peki moleküler element nedir dersek moleküler olabilmesi için arkadaşlar kovalent bağlı olması lazım. Peki kovalent bağlı nasıl sağlanır? Bu sefer de ametal ametal olması lazım. Peki bunlar neler diyecek olursak sıraladık biraz basamakları ama Copasan flor klorun burnunu ısırdı dediğimiz elementler ametaldir. Bunların bir araya getirdiklerinde de biz moleküler yapılı yani kovalent yapılı gösteririz. Hidrojeni alır başka bir hidrojene bağlarsanız arkadaşlar, yani şöyle H iki gibi gösterirseniz moleküler yapılı element olarak göstereceğiz. Yani element molekülü olarak yazmamız gerekecek, bu ifade doğru. H iki, N iki, O iki, C L iki gibi elementler monoatomik olarak gösterilmiş. Hayır, bunlar arkadaşlar görüyorsunuz iki, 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 iki. Bunlar diatomik olarak yazılması lazım. Bu ifade yanlış. Peki hocam başka atomik yapılar var mı? Bir de poliatomik var. Poliatomiklerde ise arkadaşlar şöyle yazalım. Örneğin P dört poli çok fazla var yani veya S sekiz. Bunlar da arkadaşlar çok fazla olduğunu gösteriyor. Poliatomik olması için de bunların sayısının ikiden fazla olması gerekiyor diyeceğiz. Dolayısıyla hangisi doğrudur dediği için bir iki doğru çıktı. Cevabımız Bursa geldi. Yukarıda verilen maddelerden hangileri atomik yapıda elementtir? Yapılarını inceleyecek olursak arkadaşlar monoatomik ya da diğer bir anlamla atomik aynı anlama gelecek. Devamında ise diatomik ve poliatomik var. Yani monoatomik dediklerimiz arkadaşlar tek atomlu olacak. Diatomik dediklerimiz iki atomlu olacak. Devamında poli ifadesini kullandıklarımız ise çok atomlu olması gerekiyor. İnceleyelim. Bir de arkadaşlar potasyumdan bahsediyor. Yanında hiçbir şey yok. Metaller kimselere bağlanamaz. Dolayısıyla metal metal bağı olmayacağı için doğru, bu monoatomik yani tek atomlu gezecek atomik yapıda ifadesi doğru olacak. Devamında gördüğümüz arkadaşlar bir ametal. Ametal ametale bağlanırsa kovalent bağlı bileşik oluşur. Devamında baktığımız şey iki atom yan yana geçiyor. Yani diatomik olması lazım, bu ifade gitti. Devamında gördüğümüz yine bir ametal, ametal ametal kovalent bağlı yani moleküler yapıda bir gözlemim var. Yalnız burası dört tane olduğu için poli yani çok atomlu arkadaşlar bu ifade de gidecek. Hangisi atomik yapıda? Yani cevabımız Adana seçeneği gelecek.
Yukarıdaki tabloda bazı elementlerin adları karşıdaki sembollerle eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Berzelius'a göre Latince isimlerinin arkadaşlar ilk harfini, eğer benzeri varsa ilk iki harfini kullanmamızı söyledi. Dolayısıyla yazacak olursak çinko elementimiz zinkat olarak gösterildiği için arkadaşlar birinci ifademiz doğru gelecek. İkinci ifademiz kükürt. Latincesi sülfüryumdur. Yani sülfürdür arkadaşlar. S olması gerekiyor. K ile gösterilen potasyum olur. Dolayısıyla bu ifade bizim için yanlış. Neden bu böyle derseniz onun ifadesi de arkadaşlar kalyum olarak göstereceğiz diyeceğiz. Bu ifade yanlış. Devamlı üçe bakacak olursak demir arkadaşlar elementimiz ferrum olarak geçer. Şöyle yazalım. Ferrum olarak göstereceğiz. Dolayısıyla ilk harfini alabiliriz ama bu sefer flor olur. Yalnız ne yapacağız? İkinci harfi de alacağız. F E olması gerekiyor. Bu da yanlış yazılmış. Hangisi doğrudur dediği için yalnız bir Adana gelmesi gerekiyor. Civa elementi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. bir. H G sembolü ile gösterilir. Arkadaşlar Latince harflerine göre biz sembollerini yazıyoruz. Dolayısıyla Latince adına bakacak olursak Hydrargyrum. Dolayısıyla şöyle yazalım. Hydra ya da Gyrum olarak göstereceğiz. Dolayısıyla H harfi ve G harfini alacağız. Doğrudan doğruya neden H'yi almadık dersek hidrojen var arkadaşlar. Dolayısıyla G harfini kullanıyorlar. Devamında bu öncül yani benim için doğru olacak. Serbest halde monoatomik yapıda bulunan bir metaldir demiş. Arkadaşlar unutmamamız gerekiyor. Metaller metallere bağlanamaz. Dolayısıyla hidrojende olduğu gibi H iki formu gözlenemez. Çünkü kendi kendine bağlanamıyor. Bağlanamazsa H G iki olamaz. Yani hepsi tek başına gezecek. Biz bu ifadeye ne diyoruz? Mono yani tek atomludur diyeceğiz. Bu ifade doğru. Oda koşullarında sıvı halde bulunur. Bu öncülü yıldızlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz hatta parantez içinde metallerin hepsi katıdır. Civa hariç. Çünkü civa oda koşullarında sıvı formda bulunur diyeceğiz. Bu ifade de doğru. bir iki üç doğru. Cevabımız Edirne gelecek.